Arkadaşlar merhaba. Bugün köyümde, bahçemde görüntü, gürültü, çevre, hava ve benzeri kirliliklerinin bolca yaşandığı büyük şehirlerin aksine gölgesinde serinlediğimiz, dinlendiğimiz ağaçların üzerindeki kuş sesleri ve rüzgarın sebep olduğu yaprak sesleriyle birlikte dersimi buradan işleyeceğim. Okurken, yazarken, konuşurken Türkçesini bilinçli veya bilinçsiz olarak zaten kullandığımız bağlaçların İngilizcelerini bugün son 3 başlıkla bitirmek üzereyiz. Bu başlıkları öğrendikten sonra bütün bağlaçları öğrendik mi acaba diye soracak olursanız bu mümkün değil. Çünkü siz bile bağlaç uydurabilirsiniz. Çünkü dil kullanılmaya müsaittir. Ancak fark etmeniz gereken hangi başlıklar var işte. Bundan önceki başlıkları verdik. Şimdi ise ek bilgi verme, örneklendirme ve açıklama yaparken cümleniz arasında hangi bağlaçlardan veya hangi kelimelerden yardım almanız gerekiyor İngilizce'de, onlara bakacağız. Ek bilgi verirken ayrıca hem de ilaveten ek olarak, üstelik veya üstüne üstlük diyerek cümlelerinizi kuruyorsunuz. Bunların İngilizce'deki karşılıkları her bir anlam için what's more diyebilirsiniz. Moreover, in addition veya in addition to diyebilirsiniz. Bu iki in addition ve in addition to arasındaki fark, in addition'dan sonra virgül kullanıp cümlenizi söylersiniz. In addition to'dan sonra ise isim söylersiniz. In addition to my homework, ödevime ek olarak anlamında mesela. Besides kelimesi yine bunlarla aynı anlamda olmasının yanı sıra, kendi anlamı da zaten öyle, yanı sıra ayrıca edat olarak da kullanılabilir. Bu da yanında, beside me, benim yanımda da şeklinde de kullanılabilir. Also daha önceki derslerimizde also d'de anlamıyla eş anlamlarını vermiştik. Farklı anlamlarda da kullanılacağını da söylemiştik. İşte burada ise hem de ilaveten ek olarak üstüne üstlük anlamında kullanabileceğiniz yeni bir bağlaç olarak da karşınıza çıktı. Furthermore da yukarıdaki bağlaçların hepsiyle eş anlamlıdır. Dahasını siz kendiniz de uydurabilirsiniz veya yeni kaynaklardan veya okuma metinlerinden de karşınıza çıkabilir. Onları da zaten beraber göreceğiz, inceleyeceğiz, okumalarımızda olacak. Örneklere bakalım şimdi. The successful students have higher grades. Başarılı öğrencilerin yüksek notları vardır. What's more, dahası üstüne üstlük they study more than the students with lower grades. Düşük notlu öğrencilerden daha fazla çalışıyorlar.
Campers made a big fire among the bushes. Çalılar arasında kampçılar büyük bir ateş yaktılar. Buradan beklenti nedir? Ya da bir şey var söylenen mesaj. Besides, bunu ek olarak üstüne üstlük, they were acting so carelessly. Çok dikkatsiz davranıyorlardı. Hem ateş yakmışlar hem dikkatsiz davranıyorlar anlamında anlaşılır. Üstüne üstlük veya ek olarak ilaveten. A cloud of flies were hanging over us. Bir sinek bulutu üzerimizde asılı duruyordu. Moreover, dahası ilaveten buna ek olarak they weren't afraid of any outside intervention. Herhangi bir dış müdahaleden de korkmuyorlardı. Üstüne üstlük. They were like zombies. Tıpkı zombiler gibiydiler. Mothers love unconditionally. Anneler karşılıksız severler. Also, ayrıca, ek olarak, ilaveten, buna üstüne üstlük. They always want their children under their wings. Her zaman çocuklarının kanatları altında isterler. Diğer bir bağlaçlar küçük başlığı örneklendirme. Mesela dediğimizde, örneğin dediğimizde cümlelerimiz arasındaki İngilizce'deki karşılığı hep aynı anlama gelen for instance, for example veya to illustrate kelimelerini kullanırız. Örnek olarak I don't like t-shirts. Tişört sevmiyorum. For instance, mesela, örneğin I have never had a t-shirt. Hiç tişörtüm olmadı. For instance yerine for example veya to illustrate veya to illustrate diyebiliriz. These kind of conjunctions are interchangeable. Bu tür bağlaçlar birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Interchangeable. For example, mesela veya for instance, to illustrate, you can use any of them. Onlardan herhangi birini kullanabilirsiniz. For just one meaning, tek bir anlam için kullanabilirsiniz. Bu videoda üçüncü ve son başlık olan açıklama bağlaçları. Bu tür açıklama bağlaçlarımız bizim dilimizde bir başka deyişle, yani kelimeleriyle veya bağlaçlarıyla karşılık buluyor. İngilizce'deki karşılıklar in other words, bir başka deyişle, namely yani, that's to say, bu demektir ki, that is yani anlamında bağlaçlardır. Birbirleri yerine yine kullanılabilirler. Örneğin my computer is not working properly. Bilgisayarım doğru düzgün çalışmıyor. In other words, başka bir deyişle it's broken down. O bozuldu. He has left school. Okulu bıraktı, okulu terk etti. That's to say, yani bu demek ki bir başka deyişle he won't have to study anymore. Artık ders çalışmak zorunda kalmayacak. So as not to be dehydrated. Su kaybetmemek için, susuz kalmamak için, that is yani not to lose bodily fluid, vücut sıvısı kaybetmemek için you must drink water.
At 2 hour intervals, 2 saatlik aralıklarla su içmelisin. At least, en azından diyoruz. Arkadaşlar, yeni konularımız ve ileri konularımız ve birçok konu gelmeye devam edecek. Bunun için bildirimlerinizi açtığınızdan emin olun ve aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.